Merhaba arkadaşlar. Rainwoll'umuzda trafikte yavaş yavaş şöyle göstereyim. Mecidiyeköy taraflarındayım. Olarak Ataşehir'den Beylikdüzü tarafına geçtim. Şimdi de geri dönüyorum tekrar Ataşehir'e. Menzil olarak tam yeterli geliyor. 55 kilometre gidiş, 55 kilometre geliş, 110. Geri döndüğümde de 30 kilometre menzilim kalmıştı. Dün yine aynı yolu yapmıştım. Şimdi aracımı aldıktan sonra HGS müracaatı yaptım. Tabii aldım, bir hafta açılmadı. Alırken de 6. sınıf almam gerektiği söylendi. Çünkü bu ruhsatla motosiklet olarak geçiyor. Neyse bir hafta sonra kartım geldi. Tabii ben bu arada geçişlerimi yapıyorum. Geçişlerde de kaçak olarak geçiyor. Daha sonra baktığımda kaçak geçişleri şeye aktarılmış. HGS kartına aktarılmış. Onu takip ediyordum sürekli zaten. Ancak birinci sınıf ücreti olarak yansıyordu. Dedim ki hani niye böyle, acaba kaçak geçtiğim için mi böyle diye düşündüm. Sonra PTT'yi aradım. Sordum. Dedim hani böyle böyle benim aracım motosiklet olarak ruhsatta kayıtlı ve 6. sınıf, neden 1. sınıf araç olarak geçiyor? 4 tekerlekli olduğunu söyledim. Bana dedim aldırırken 6. sınıf olarak aldırdınız. Şimdi dedim 1. sınıf ücreti geçiyor. Evet dedi, sizin dedi 1. sınıf olarak geçmiş. Kamera kayıtlarını bir kontrol edelim dediler. Kamera kayıtlarını kontrol ettikten sonra aracınızın dedi yere basan tekerlek sayısı 4 olduğu için sizin 1. sınıf almanız gerekiyor dediler. Bu kanun yeni çıkmış. Bankaların bundan haberi yokmuş. Yani henüz olmayabilir dedi. Yayınlandı ama dedi yani bilgileri olmayabilir dedi. Yani anlayacağınız artık
我在呢。
araçlarımız birinci sınıf olarak geçiyor. 6. sınıf olarak geçmiyor. Ve bana söyledikleri de teyipte bu arada Çince bir şeyler söylüyor ama
网络不好，我没有听懂。网络不好，我不太明白你意思。
<laughs> bir şeyler anlatıyor. Acaba sesli komut mu varmış bunda ya?
抱歉，我帮不了你，有需要再叫我哦。
Allah Allah. Ya şo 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 fa. <laughs> Allah Allah. Ne diyor acaba? Çünkü ses, ben konuştukça oradan ses dalgalanmalar oluyor. Neyse. Çinli teyze bir şeyler anlattı ama ben anlamadım tabii. Genelde soruyorlar arabanın radyosu Çin radyosu mu çekiyor diye. <laughs> Ondan sonra Evet. Maalesef birinci sınıf olarak almanız gerekiyor. Ve 6. sınıf olarak aldığım için banka normal şartlarda birinci sınıf almış olsam ve etiket almış olsaydım kart ücretini iade ediyordu elektrikli araçlar için. Ama ben şimdi kart aldığım için kartlarda iade olmuyormuş. Hani birinci sınıfa şimdi kartı değiştirmem gerekiyor. Çünkü bana söyledikleri eğer değiştirmezseniz birinci sınıfla sınıf farkı cezası yersiniz dediler. Şimdi kartı tekrar değiştireceğim. Arıyorum. Bu sefer şubeye gitmeniz lazım diyorlar. Ya da kartı iptal edeceğiz diyorlar. Bir daha kart parası ödeyeceğim. Yani böyle garip bir durum oluştu. Bakalım nasıl süreç nasıl işleyecek? Bankadan mı olacak? Nasıl çözeceğiz? Bilmiyorum yani şu anda böyle kaldık. Köprülerden geçiyorum. Yine normal birinci sınıf araç statüsünde ücret yansıyor. Onda bir problem yok. Şimdilik aktaracaklarım böyle. Ben yine trafikte ufak ufak ilerliyorum. Görüşmek üzere.